Bir zamanlar çok uzaklardaki uğursuz ormanın kenarında kendini beğenmiş kibirli karga yaşarmış. Bu karga parlak siyah tüyleri ve keskin zekasıyla övünür. Diğer hayvanlara kibirlenirmiş. Her zaman
Ben ormanın en akıllısıyım.
diye gezer, diğerlerini küçümsermiş. Bir gün kibirli karga ormanın derinliklerine macera aramak için kanat çırparken yönünü kaybetmiş ve yolunu bulamamış. Ne kadar yüksekten uçarsa uçsun, her yer birbirine benziyormuş. Zavallı karga ormanın bilinmeyen bir köşesinde kaybolmuş. Uzun süre uçmuş ama yolunu bulamamış. Biraz dinlenmek istemiş ve Bilge Baykuş'un yaşadığı gizemli ağacın dalına konmuş. Baykuş yavaş ve derin bir sesle
Merhaba karga, ormanın sırlarını öğrenmek ister misin?
diye sormuş. Ama karga
Senin gibi yaşlı ve yavaş birinden öğrenecek bir şeyim yok.
diyerek onu küçümsemiş ve oradan hızla uzaklaşmış. Günler sonra açlık ve yorgunluktan bitap düşen kargaya minik sincap yardım etmek istemiş.
Merhaba karga, sana yiyecek getirdim.
Demiş tatlı bir sesle. Ama karga
Senin gibi ufak bir sincaptan yardım mı alacağım? Hiç sanmıyorum.
diyerek onu da reddetmiş. Ertesi gün göl kenarı kurbağası
Kargiş, işte sana temiz su.
diyerek bir kap dolusu su getirmiş. Karga
Senin gibi çirkin ve yavaş bir kurbağadan su içmek mi? Asla!
diyerek onu da reddetmiş. Karganın bu kibirli davranışları üzerine kurbağa
Kargiş, biz ormanda birbirimize yardım ederiz. Kimse senin kadar kibirli değil.
demiş üzülerek. Yardım tekliflerini reddettikten sonra karganın durumu daha da zorlaşmış. Ormanda tek başına dolaşırken yavaş yavaş yorulmuş. Uzun süre uçmaktan kanatları ağrımış ve zayıflamış. Günlerce ormanda dolaşmış ama ne yiyecek bulabilmiş ne de içecek
Artık çok yorgunum. Geri nasıl döneceğimi bile bilmiyorum.
diye düşünmüş kendi kendine. Günler geçtikçe karganın karnı acıkmış, susuzluktan dili kurumuş. Bir ağacın gövdesinde gördüğü yuvaya dönmek için gereken enerjiyi bile bulamamış
Keşke minik sincapın ve kurbağanın yardımını kabul etseydim.
diye pişmanlıkla düşünmüş. Soğuk gecelerde titreyerek ve aç bir şekilde uyumaya çalışmış. Bir sabah güneş yavaşça ormanı aydınlatırken karga kendini hiç bu kadar yorgun ve çaresiz hissetmemiş. Artık uçacak gücü kalmamış ve bir ağaç gövdesine tünemiş ve düşüncelere dalmış.
Keşke daha farklı davransaydım. Ben ne kadar kibirliymişim.
Diye iç geçirmiş karga.
Herkesin yardımına ihtiyacım varmış meğer. Ne kadar da yanılmışım.
Diye mırıldanmış yavaşça. O sırada Bilge Baykuş tekrar karşısına çıkmış.
Karga, neden bu kadar üzgünsün?
Diye sormuş merakla. Karga başını önüne eğerek
Baykuş, ben çok hata yaptım. Herkes bana yardım etmek istedi ama ben onları küçümsedim. Şimdi ise çok yorgunum, açım ve susuzum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Diye anlatmış. Bilge Baykuş kargaya şefkatle bakmış.
Karga, herkes hata yapabilir. Önemli olan bu hatalardan ders almak ve düzeltmektir. Her canlının kendi içinde bir değeri var. Onlara saygı göstermek seni de yüceltir. Şimdi ormandaki arkadaşlarına dön ve onlardan özür dile. Onların da seni affedeceklerine eminim.
Demiş bilgece. Karga baykuşun sözlerini dinleyerek ormandaki diğer hayvanlara yardım etmeye ve onlardan özür dilemeye karar vermiş. İçindeki değişimi hissederek yeniden uçmaya başlamış. Minik sincap'a
Senin iyiliğin için teşekkür ederim. Beni affet.
Demiş. Sincap
Tabii ki karga, hepimiz hata yapabiliriz.
Diyerek gülümsemiş. Karga göl kenarı kurbağasının yanına giderek
Senin bana getirdiğin suyu reddettiğim için çok üzgünüm. Yardımın ne kadar değerli olduğunu anlamamışım.
Demiş mahcup bir şekilde. Göl kenarı kurbağası sevinçle
Kargiş, gerçek güç, başkalarına ihtiyacımız olduğunu kabul etmekte yatar. Her canlı birbirine muhtaçtır ve bu bizi zayıf değil, daha güçlü yapar. Senin hatanı affediyorum ve umarım bundan sonra daha anlayışlı ve yardımsever olursun.
Diyerek gülümsemiş. Karga bu sözleri duyunca hayatındaki gerçek zenginliğin başkalarına yardım etmek ve onlardan öğrenmek olduğunu kavramış. Ve böylece karga artık sadece zekasıyla değil, kalbinin sıcaklığıyla da ormanın bir parçası olmuş.
Gotta put some clothes.